Neden insanlar evlendikten sonra arkadaşlarından ve dostlarından uzaklaşırlar? Bu konu ilişki dinamiklerinin çok önemli bir parçasıdır. Ve bu konu insanların sosyal bağlarını evlendikten sonra nasıl değiştirdiğine farklı bir bakış açısı getirmektedir. İnsanlar evlendikten sonra bir takım sosyal değişim ve duygusal evrimlerle karşı karşıya kalır. Bu da bazen sosyal çevreden izole olma, arkadaşlardan, dostlardan uzak kalma, onlarla aramızdaki duyguların, bağın zayıflamasına yol açar. Bunun da birkaç nedeni vardır. Bu yalnızca bireysel bir seçim değildir, aynı zamanda toplumsal ve kültürel bağlamlarda da şekillenir. Evlenmek, evlilik hayatımızın belki de en önemli dönemeçlerinden bir tanesidir. Çünkü hepimiz aile kurmak için, yeni bir yuva kurmak için yola çıkarız. Bu noktada birçok insan hayatını birleştirerek hem duygusal anlamda hem de toplumsal anlamda yeni bir başlangıç yapar. Ancak bazı kişiler vardır ki evlendikten sonra etrafındaki herkesi yavaş yavaş silmeye, onlardan uzaklaşmaya başlar. Bunca zamanki dostluklarını, arkadaşlıklarını bir kalemde silip atarlar. Peki evlilik neden arkadaşlık duygularını zayıflatır? Bu video evliliğin ve sosyal ilişkilerin insanlar üzerindeki etkilerini inceleyecek ve evlilik sonrası arkadaşlıklardan uzaklaşmanın nedenini derinlemesine inceleyecek. Ben Deniz Cengiz İnceer. Evlilik hayatı paylaşma arzusundan doğar ve aynı zamanda bağlılık ihtiyacı doğurur. Bu bağlamda insanlar eğer farkında bir birey değilse, neyi nereye koyacağının farkında değilse, hangi duygunun neye ait olduğunu ve kimin nereye ait olduğunun farkında değilse, yani evliliğin arkadaşlık ilişkilerine ihtiyaç duyulmadığı fikrini hissederlerse iki tarafta, bu büyük bir yanlış olur. İlerleyen zamanlarda derdini paylaşacağı ya da güzel günlerde beraber bir şeyler yapacağı arkadaş dost bulamazlar. Birçok insan o evliliğin heyecanıyla cicim aylarında, canım aylarında çok iyi anlaşmanın vermiş olduğu o derin haz maalesef bazen etrafındaki insanları yok saydırabiliyor. Ama bu durum geçici. Yani kalıcı değil. Yani ömür boyunca bu şekilde devam edecek diye bir kayıt kuyut yok. Fakat bu tılsıma, bu büyüye kapılan insan ne yazık ki bunca zaman beraber yediği, içtiği, beraber bir şeyler yaptığı, birbirlerine o kadar emek verdiği insanları bir anda bir çırpıda silebiliyor. Neden? Çünkü hayatına aldığı eşi, sırdaşı, arkadaşı, dostu olabiliyor.
Yani hayatındaki insan hem arkadaşı hem dostu hem eşi diye diğer insanları hayattan sileceğini, onlara hiçbir zaman ihtiyaç duymayacağını zannediyor. Bu da büyük bir yanılsamadır. Hayatımızın her aşamasında mutlaka etrafımızda insanlar olmalı. Bir topluluk halinde yaşadığımız bu dünyada mutlaka bizden olmayana da ihtiyacımız olacak. Yalnızca eşimizden, dostumuzdan, çocuğumuzdan, akrabalarımızdan medet umarak ya da sevgi ihtiyacımızı, saygı ihtiyacımızı, arkadaşlık, dostluk ihtiyacımızı onlardan karşılayarak bir yere varamayacağız. Hiç zannetmediğimiz bir konuda, hiç beklemediğimiz bir anda öyle insanlara ihtiyaç duyuyoruz ki ve işte o gün ne kadar da yanlış yaptığımızın farkına varıyoruz. Bizler bazen aşkı da, işi de, arkadaşı da, eşi de, aileyi de birbirine karıştırıyoruz. Halbuki hepsinin yeri çok farklı. Biz bunları konumlandıramadığımızda, zihnimizde bir yere oturtamadığımızda ya da farkında bir birey değilsek eğer duygularımızı, düşüncelerimizi yönetemiyorsak ne yazık ki bu noktada hep hata yapan bizler oluyoruz. Bu noktaya psikolojik bir açıdan yaklaşmamız gerekiyorsa Nietzsche'nin bireysel özgürlük düşüncesini getirtebiliriz. Nietzsche'ye göre evlilik insanın bireysel özgürlüğünü ve kimliğini zaman zaman sınırlayabilir. Bu bağlamda evli biri dışarıdan alacağı bir destek yerine eşinden, ailesinden alacağı bir desteği tercih edebilir. Ve burada arkadaşlık ilişkilerinin ikinci plana düştüğünü görebiliriz. Evlilik bireysel anlamda daha fazla bağımlılık yaratabilir. Bu da arkadaşlarımızdan kopmaya yol açabilir. Bir diğer açıdan bakıldığında ise Erik Erikson psikososyal gelişim kuramında şöyle söylüyor. Erikson evliliği ve özel ilişkiyi yakınlık ve yalnızlık arasındaki dengeyle açıklamıştır. Evlilik bir anda yalnızlıkla başa çıkabilmenin ve aynı zamanda güvenli bir bağ kurabilmenin yoludur. Bu güvenli bağda dışarıyla olan ilişkiye sınırlamalar getirilebilir. Yani insan kendisini güvende hissettiği yerde bir başkasına ihtiyaç duymuyor. Yani kendisini seven ve yalnızlığını gideren bir kişi varsa eğer yanında bir başka kişiye ihtiyaç duymuyor. Bir diğer yandan konuya şöyle yaklaşabiliriz. Evlilik toplumsal ve kültürel açıdan büyük sorumluluklar taşır. Toplum genellikle evlilikten sonra bireylerin daha fazla aileye, eve yönelmesini ister. Bu da bir noktada sosyal izolasyonu tetikler. Bu yüzden de evlilikte sosyal ilişkiler her zaman ikinci planda kalır ve aile problemlerinden daha önemli değildir. Evlilik başlı başına bir sorumluluk olduğu için çocuk, aile, geçim yahut da başka problemler devamlı doğduğu için Ne yazık ki insan bazen zaman da bulamaz. Yani sosyal ilişkilerine ayıracak vakti bulamayan kişi yine arkadaşlık bağlarının kopmasına karşı koyamaz. Bu konuda Emil Durkheim'in sosyolojik perspektifine göre Durkheim sosyal bağların zayıflamasının toplumsal yapıyı ve toplumsal kimlikleri nasıl etkilediğini açıklar. Evlilik, toplumsal normlar ve toplumsal roller aracılığıyla bireylerin sosyal çevrelerinden uzaklaşmasına yol açar. Bu da bireylerin toplum içerisinde kendilerini yeniden konumlandırmalarına yol açar. Örneğin baba ve anne figürü. Bu tanımlar insanları toplumun gözünde bir noktaya iter ve bu itilen noktada sorumluluklar başlar. Anne figürü ve baba figürü aileyle mi ilgilenecek, çocukla mı ilgilenecek yoksa arkadaşlarına mı zaman ayıracak? Bu noktada toplum önceliği her zaman aileye veriyor. Bu da ne yazık ki arkadaşlık bağlarının yine zayıflamasına yol açıyor. Evlilik psikolojik olarak da insanı arkadaşlık duygularından uzaklaştırır. Çünkü aile kurma isteği insanları arkadaşlık ilişkilerinden uzaklaştırır. Evde duygusal anlamda destek alacağı bir eşi varken hiç kimse dışarıda herhangi bir insanı aramaz. Tabi yine söylüyorum, bunların hepsi farkında olmayan bireyler için. John Bowlby'nin bağlanma kuramına göre insanlar duygusal bağlanma ihtiyaçlarını karşılamak için zaten aile kurar. Yakın ilişkiler kurar. Evlilik de bu bağlamda bu düşünceyi ve bu duyguyu devamlı ama devamlı karşılar. Bu noktada evli bireyler bu ihtiyaçlarını karşıladıkları için arkadaşlık ihtiyaçlarını unuturlar. Yine bu düşünürün de dediği gibi evlilik duygusal güvenliğin sağlandığı bir alan yaratır ve bu da dış dünyada daha az etkileşim kurmaya yol açar. Yani insan bir noktada menfaatini sağladığı kadar var. Yani duygusal bağlamda kendi ihtiyaçlarını karşılayan insan o güne kadarki yalnızlığını gideren arkadaşlarını, dostlarını satma ihtiyacı kendinde duyar. Michel Foucault'un sosyal normlar ve kimlik düşüncesine göre bireyin kimliğinin toplumun dayattığı normlar ve yapılarla şekillendiğini öne sürer. Evlilik bu tür toplumsal normları pekiştirir ve bireylerin kimliklerini daha toplumsal bir bağlamda yeniden yapılandırmalarına yol açar. Bu bazen dışarıdaki arkadaşlardan uzaklaşmaya neden olabilir. Bazen de arkadaşlardan uzaklaşma bir savunma mekanizması mı acaba? Hayatımızdaki bazı arkadaşların, bazı insanların ne kadar haset, kıskanç olduklarını biliyoruz. Bazı insanlar belki dini inançlarına göre, belki de karşıdaki insandan gördükleri olumsuz davranışlara göre onlardan uzaklaşabilmek için evlilik bahanelerini öne sürebilir. Yani onlardan ilişkilerini koruyabilmek için Belki de hanelerinin bereketlerini koruyabilmek için onlardan uzaklaşabilirler. Bazen aileni korumak için, evliliğini korumak için, aranızdaki iletişimi koruyabilmek için dış dünyadan izole olmak gerekir. Belki de bazen bazı insanlar bu noktada evliliklerini ve ilişkilerini koruyabilmeleri için dış dünya ile arasındaki bağlarını kopartıyorlar. Evlilikten sonra arkadaşlıklar nasıl yeniden güçlendirilebilir? Sonuç olarak bu noktaya kadar anlattığımız her şey aslında geçici faktörlerdir. Zamanla insan evlilikte birbirlerinden sıkıldıklarında ya da birbirlerine nefes aldırmak istediklerinde yeniden kapıları dış dünyaya doğru açarlar. Yani aslında yine burada menfaatten bahsedebiliriz. İnsan hem kendisini korumak için hem de menfaati için hem dış dünyayla arasındaki bağı kopartabilir hem de yeniden açabilir. Peki burada sizin tepkiniz ne olacak? Sizin yaklaşımınız nasıl olacak? Bu da tamamen size kalmış. Bazı insanlar evliliklerini dışarıdan gelecek stresten korumak için, sorunlardan, problemlerden korumak için kendilerini izole ederler. Ama evlilikte problem yaşadıklarında, sorun yaşadıklarında yine ilk çalacakları kapı arkadaşları ve dostlarıdır. Yani kendi içlerindeki stresi, sıkıntıları, problemleri arkadaşlarına yansıtırken hiç problem yok. Ama arkadaşlarının problemlerini dinleme noktasında büyük problemler var. Evliliğimize olumsuz şeyleri yansıtmıyoruz gibi karşıt cümleler var. Peki bu adil mi? Peki bu mantıklı mı? Benim derdimi dinlemeyen bir kişinin derdini neden ben dinleyeyim ki? Dert babası mıyız? Biz dert babası mıyız ya? Düşündüğümüzde çok mantıksız geliyor değil mi? Ama bunlar hayatımızın her aşamasında olan şeyler. Çok uzağa gitmenize gerek yok. Yakınlarınıza, belki ablanız, belki kardeşiniz, belki kuzeniniz, belki başka bir akrabanız ya da bir komşunuz bunları size yaşatıyor değil mi? Ya da siz bunları onlara yaşatıyorsunuz değil mi? Sevgili beni dinleyenler. Çünkü aranızda evliler de var tabii ki. Şu anda evet evet yapıyoruz bunları bunları yapıyoruz diyenler de vardır. Hayır canım, biz bunları yapmıyoruz. Tamamen arkadaşlıklarımızı, dostluklarımızı koparmadık diyenler de vardır. Peki siz hangi taraftasınız? Onu yorum kısmına yazarsanız sevinirim çünkü çok merak ettim doğrusu. Bana göre her ne olursa olsun verilmiş bir emek varsa ortada ve bu emeğin karşılığında bir arkadaşlık, bir dostluk varsa evlendin diye ya da başka bir noktada başka bir şey oldu diye bu bağlardan kopmak çok mantıksız. Hayatın hangi aşamasında kime ihtiyaç duyacağını, hayatın hangi aşamasında kimin sana mucizeler sunacağını bilemezsin. Aynı zamanda kendini koruduğunu, ilişkini koruduğunu zannettiğin yerde kendi ellerinle ilişkini yalnızlaştırabilir, hatta ilişkini kısır döngüye sokabilirsin. Evliliklerde bence problemler burada başlıyor. Çünkü iki taraf da birbirini yalnızlaştırıyor.
Ve sonra etrafında arkadaş kalmayınca derdini, tasasını, problemini hiç kimseye anlatamıyor. Psikoloğa da gitmeyen bu iki çift ne yazık ki kendi aralarında bu stresin kaynağını arıyor. Ve bu stresi birbirlerine yansıtıyorlar. İlişki maalesef çok uzun sürmüyor. Neden? Çünkü insan enerjisini dışarıya yansıtamıyor, atamıyor. Aynı evin içerisinde olan kişiye yansıtmak zorunda kalıyor. İçindeki o gelgitli halleri ne yazık ki eşine yansıtıyor. Bu da ilişkinin zayıflamasına neden oluyor. Yani aslında o izole olacağım, ilişkimi koruyacağım, evliliğimi koruyacağım diye çıktığın o yolculukta, o düşüncede, o kısır düşüncede bence belki de kendi kendine zarar veriyorsundur. Bu da başka bir açı. Bu da başka bir pencere. Alırsın almazsın. Ben bedava verdim mi verdim. Alırsın almazsın, sen bilirsin. Evet, sonuç olarak arkadaşlar, insanlar yalnız kalmayı tercih ediyorsa mutlaka ilerleyen zamanlarda bu fikrini değiştiriyor. Yalnız kalmanın çok önemli bir şey olduğunu zannederken aslında hayatın güzelliklerini bazen ıskalıyoruz. Etrafımızdaki insanlarla neşemizi, kederimizi, derdimizi paylaşırken bir bakıyorsunuz etrafınızda hiçbir şeyi paylaşacağınız insan yok. Burada insan kendisini yalnız hissediyor. İnsan ne kadar da aile içerisinde bazı duygulara erişmiş olsa da, bazı ihtiyaçlarını karşılamış olsa da yine de arkadaşların, dostların yeri çok farklıdır. Arkadaşlarınla konuşacağın, dostlarınla paylaşacağın şeyleri bazen ailenle paylaşamayabilirsin. Bazen eşinle paylaşamayabilirsin. Bu biraz da aranızdaki olan iletişimle ve enerjiyle alakalı bir şeydir. Dolayısıyla hayatın bazı renklerini ıskalamak istiyorsan evlendiğin an itibariyle telefon rehberine gir ve oradaki herkesi sil ve yapayalnız kal. Yarın bir gün evliliğinde problem çıktığında anlatacağın bir kişi bulamayacaksın etrafında. Belki yarın bir gün boşanacaksın ama etrafında yine bir tane arkadaşın dahi olmayacak seni anlayan. Demek ki neymiş? Etme bulma dünyasıymış. Demek ki neymiş? Menfaatimiz uğruna o güne kadar bize emek veren insanları satmak, silmek hiç de öyle insani bir durum değilmiş. Herkesin menfaati var, herkesin düşüncesi ve herkesin bir hikayesi var. Peki siz kendi hikayenizde ne yapacaksınız? Bilmiyorum. Onu da yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Evet, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, yorumlamayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.